Canım elimi tut.
Ben de çevireyim mi? Hızlıca. <laughs> Kerem tırmanacak mısın? Bak Aslı tırmandı, gördün mü? Bak en yukarı tırmandı Aslı. Sen de mi tırmanacaksın? Bak buradan çıkabilirsin. Kerem bak buradan çıkabilirsin.
Arkadaşlar bakın.
Hadi dikkat et.
Kayacağım.
Kay hadi, çık da kay bakalım. Kerem sen. Annem dikkat et. Çok yüksek, büyükler için bu Kerem. <laughs> Dur.
Kerem bekle. Geliyorum seni tutmaya.
Hadi yapabilirsin. Kerem bak başardın. Hadi ama dikkat et, ablan gibi yap, tamam mı? Dikkatli yürü. Hadi dikkatli yürü bakalım.
Anne baba.
Kaldı Kerem.
Kerem hadi başarabilirsin.
Bir tane kaldı Kerem.
Bir tane. Bir tane daha.
Aferin sana.
Hadi. Gel gel.
Kerem başardı.
Arkadaşlar çok.
Hadi Kerem. Gel bakalım.
Arkadaşlar ilk önce ben kayıyorum.
Kay. Kerem sen de gel.
Kerem arkadan gelecek arkadaşlar.
Huhu.
Kuma gerek.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar bakın.
<laughs>
Hazır.
Kerem'e de ver anneciğim biraz.
Ya acaba bunlar kimin? Arkadaş.
Çocukların anneciğim.
<laughs> Ne?
<laughs> Dön annem. Zıpla. Beğendin mi Kerem?
Beğendim.